Merhaba, ismim Pelin, otuz beş yaşındayım. yedi yıldır Domino's Pizza ailesindeyim. Asistan müdür olarak başladım. Sonrasında restoran müdürü oldum ve çeşitli şubelerde çalıştım. Ee, çalışırken de pek çok deneyime sahip oldum ve kendime hedefler belirledim. Bunlardan bir tanesi ve benim için en önemlisi E D T projesiydi. Ee, çünkü Domino's Pizza yarım saat, ka-, e, otuz dakika zaman garantisi veriyor müşterilere. Ee, şirket bunu verirken, bu garantiyi verirken ürünlerinin müşterilere sıcak ulaşmasını istiyor. Ee, ve ben bunun çok uzun bir süre olduğunu düşünüyorum. Ee, kendime bir hedef koydum. Dedim ki ben bunu on dört dakikaya düşürmeye, düşüreceğim. Öncesinde yirmi dakikayla başladık. Böyle başlayınca, e, müşterilerin frekansının arttığını gördük. Ardından, e, yirmiyi on sekize düşürdük. Sonra on altıya düşürdük. Şu anda on dört dakika seviyesinde ilerliyoruz. E, bu, e, bizim içeride hızlı olmamızla alakalı bir durum. E, siparişi bir dakikada alıyoruz. Pizzayı kırk saniyede ya da bir dakikada fırına atmış oluyoruz. Hızlı fırın kullanıyoruz. dört buçuk dakika fırın süremiz var. Ortalama sekizinci dakikada pizzamız hazır bir şekilde teslim edilmeyi bekliyor. Ee, Gelal'daki müşterilerimize, e, sekiz dakikada pizza teslimatı yaparken eve servis müşterilerimize bunu on dört dakikada yapmaya başladık. Ve hal böyle olunca da müşteri frekansını arttırdık. İçerideki enerji artmaya başladı. Satış gelmeye başladı. Ee, müşterilerin memnun olduğunu bilmek bizi daha da motive etti. Ee, yapısal olarak ben de çok yerinde duramayan bir insanım. Her pizza bir rush'tır sözünü ben yaşıyorum. Lafta değil bu. Şu anda mesela McDonald's'da pizza var. Ben bir an önce gitmek istiyorum. Ben operasyonun içinde olmadan yapamıyorum. İşin özü bu. Bu şekilde olunca da yani bu o, enerjiyi, bu içimdeki o yerinde duramamazlık dürtüsünü hani artıya çevirmiş oldum aslında. Ben böyle olunca bir arabanın ön tekeri nereye giderse arka teker de oraya gider. Benim vardiya müdürlerim de benim gibi davranmaya başladı. Mutfakçılarım da benim gibi davranmaya başladı. Kuryelerim de benim gibi davranmaya başladı. İlk üçe girmeye başlayınca restoran müdürleri beni aramaya başladı. Şubeye gelmeye başladı. Ne yapıyorsun demeye başladı. Yani Pelin biz çok zorlanıyoruz. Sen niye zorlanmıyorsun dediler. Ben de ya zorlanıyorum ama bunu düşünmüyorum. Yani öyleyim. Zor olmasa güzel olmayacak. Kolay olsa herkes yapar zaten. Diğer çalışma arkadaşlarıma naçizane tavsiyem diyebilirim. İşlerini aşkla yapsınlar. Yani işini severek yapan insanlar her zaman başarılı olur, her zaman kazanır. İşlerini sevmeleri lazım. Başka bir şey değil. Benim işim hayatım, ben hayatımın işindeyim.